Bitecek dediydin.
Bitiremedik, ne yapalım?
Sezonu kapatma mısın abi?
Abi. Her hafta bitecek diyoruz, bitmiyor. Ne yapalım?
Ee, <laughs> Geçmiş bayramımız kutlu olsun abi.
Bu hafta bitireceğiz Allah'ın izniyle. Sağ ol abi.
Hayırlı cumalar. He?
Osman Yusuf arıyor.
Maşallah. Cumayı pazarında ürünler parlıyor. Ürünler parlıyor abi maşallah.
Maşallah ürünler kalite, fiyatlar da düştü Yakup abi.
Bayram bereketi diyorsun yani.
Bayram bereketi maşallah.
İnşallah. Hayırlı işler abi. Görüşürüz.
Çay Yakup abi, çay şöyle.
İş işte beraber abi. Çaycınız var mı? <laughs> Hayırlı işler abi. Maşallah getirmişsin sebzeleri.
Evet evet yetiştik.
Nerenin abi?
Bozkır'ın.
Merkezin mi? İyi maşallah.
Evet evet.
Kim derler abi sana?
Mevlüt Zeybek.
Mehmet Zeybek abimiz.
Yakup kampanyalı malları da çek şöyle. Al Osman. Kampanyalı satışa devam. Tane yirmi, tane on beş.
Maşallah abi. Bayram yeşillikleri diyorsun yani.
Aynen öyle.
Şeker niyetine. Geçmiş bayramımız kutlu olsun.
Her şey ucuz.
<laughs>
on beş lira, yirmi lira tane.
Maşallah. <laughs> Dumping yaptı. Kampanya var diyor.
Yakup şu domatesi da çekiyor.
Maşallah. Abi parlıyor. Pazar bugün kimse olmadığında mı gözüme daha parlak geliyor bilmiyorum ki.
Malın kalitesi buna kadar.
Ya ürünler parlıyor.
Hala yirmi beş oldu bak.
Geçmiş bayramımız kutlu olsun abiler.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sizin de efendim, sizin de.
Bacanı kaça diyor?
Pazarcılar burada ama millet yok burada şu anda. <laughs> Herkes yatışta.
Şu anda biz hazırlıktayız.
Aynen abi. Saat sekize geliyor ya, kimse yok. <laughs>
Ya erken ya erken saat.
Hayırlı işler abiler. Kolay gelsin. Kolay gelsin komşu. Hoş bulduk. Geçmiş bayramımız kutlu olsun. Maşallah maşallah.
Merhaba Yakup abi.
Bu hafta bozkırlara Allah'ın izniyle finike portakalı yiyeceğiz.
İş, inşallah.
Portakallar finike abi.
Gerçek finike, çakma değil, orijinal.
Maşallah abi. <laughs> Kalite var diyorsun yani Semerci'de.
Çaldı.
Hayırlı işler. Görüşürüz.